Bu ebeveyninin hava alan dış yüzeyi. Bunlar da pelemecik tanecikler. Şimdi çişimizi dökelim. Pelemecik tanecikler sıvıyı tamamen emdi. Pelemecik taneciklerin altı bile kupkuru. Bebeğimizin poposunda nemden eser yok. Baby baby, baby baby, baby. Baby baby, rahat. Baby baby, rahat. Baby baby, en rahat baby. Baby baby, rahat. Baby baby, rahat. Baby baby, en rahat baby. Neyin var kuzum? Bezim çok sıkıyor, hiç rahat değil. Bak şu bezime. Ben de Evybaby kullan. Gerçekten mi? Gerçekten.
Esnek cırt bant, esnek bel lastiği, duble rahat Evi Baby'de.
Evybaby duble, duble rahat. Evybaby en rahat baby. Yeniden paket var. Babasına bebesinin kokusu. Oh kızım. Bebek koktu tertemiz. Bebek kokulu Evybaby. Dikkat! Bu bebek kokusu nereden çıktı? Evybaby tane komutanım. Koğuşumuz bebek gibi kokuyor, aferin.
Yeni bebek kokulu Evybaby. İçindeki kremi Arko geliştirdi.
Popoma Evybaby takarım. Bebekte 3-5 tur atarım. Evybaby incecik, ben rahatım. Gördüğün gibi çok havalıyım.
Evi Baby'nin en ince beziyle altları kuru bebekler hüpper havalı, hüpper rahat.
Bak ne göstereceğim. Yeni mi bunlar? Yeni. Süper ya. Nasılmış? Emdikçe yemiyor bu ya. Amma tutmuşuz ha. Önemli değil. Bitti benimki. Oh, dünya varmış. Hadi gidelim. Elini yıkadın mı oğlum? Yıkadım yıkadım. Evybaby, baby baby, baby baby, baby, Yeniden paket var. Babasına bebesinin kokusu. Oh kızım. Bebek koktu tatil. Bebek kokulu Evi Baby. Dikkat! Bu bebek kokusu nereden çıktı? Evi Baby'den komutanım. Koğuşumuz bebek gibi kokuyor, aferin.
Yeni bebek kokulu Evi Baby. İçindeki kremi Arko geliştirdi.